Koşma, daha var bak. Koşma, yavaş, sakin gel. Koşma, koşma, yavaş, sakin. Daha çok var.
Kızım sınavda, onu bıraktım sınava. Bekliyoruz heyecanla çıkmalarını. E, yorucu tabii, olağanüstü şartlarda çalıştılar. Hani hiç olmadık bir şekilde pandeminin de etkisiyle bir uzaktan eğitim, bir yüz yüze eğitim vesaire derken zor bir dönemden geçti çocuklar. E, ellerinden geleni yapacaklar. Yapacak bir şey yok ama e, ellerinden geldiği şekilde hazırlandılar çocuklar sınava. E, kendi okullarında bu yıl, bir de yanılmıyorsam geçen yıl girmişlerdi yine pandemiden ötürü kendi okullarında. Ama bizim çocuklarımız da yine kendi okullarında giriyorlar bu sınava. Ee, iyi tabii, alternatif evimize yakın bildiğimiz okul, e, çocuklar tanıyorlar kendi okullarını. O yüzden bir avantaj tabii ki bu da bizim için.
Çocuğumuz sınava girdi, sekizinci sınıf. Allah bütün öğrencilerin zihin açıklığı versin. Başarılarının devamını diliyoruz. Heyecan çocuklardan fazla var. <laughs> Ya çalıştı ama yüz yüze eğitim olmadığı için biraz eksiklik var, evet. Dershaneye göndermeye çalıştık. Onlar da kapanıp açıldığı için biraz sorun yaşadık yani.
Vallahi heyecan tavan yapıyor da ama e, hani bu iki senedir doğru dürüst ders göremediler zaten. Haftada iki gün olunca bence aklımda kalan şeyler de gitti. Evet. Hayırlısı olsun. Bütün öğrencilere başarılar dileriz. E, tedarikli geldik. Bir yarım saat önce geldim. Saat sekiz buçukta buradaydım ben. Yani bildiğim için, ben de özel güvenlik olduğum için, sınavlara girdiğim için biraz önce gidiyorduk. Hani geç kalmayalım, ışıktı, şudur budur. Hepsini göze alarak erken geldik.
Evet.